Washington merkezli sürgündeki Doğu Türkistan Hükümeti ve Doğu Türkistan Ulusal Uyanış Hareketi isimli STK'yı temsilen bir grup avukat, Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne başvurarak Çin'in Doğu Türkistan'daki faaliyetleri nedeniyle üst düzey Çinli liderlere soruşturma açılması talebinde bulunan bir dilekçe sundu. Hollanda'nın Lahey kentindeki mahkemeye sunulan dilekçede Uygur Türkleri ve diğer Türk halklarına karşı işlendiği iddia edilen soykırım ve insanlığa karşı suçlar konusunda Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in de aralarında bulunduğu üst düzey Çinli yöneticilere soruşturma açılması talep ediliyor. İngiliz avukat Rodney Dixon liderliğindeki avukatlar tarafından verilen dilekçede Doğu Türkistan'daki Uygur, Kazak, Kırgız ve diğer Türkiye halklara karşı işlendiği iddia edilen ve soruşturulması istenen suçlar katliam, toplama kampları, işkence, kayıplar, zorla doğum kontrolü ve kısırlaştırma, çocukların zorla ailelerinden alınıp Çin devlet yetimhanelerine ve yatılı okullara nakledilmesi, okullarda Uygurca ve diğer Türkiye dillerin kullanılmasını ortadan kaldırmaya yönelik engeller, Uygurlar ve diğer Türkiye halklara yönelik gözetimin arttırılması, dini yaşama karşı baskıcı önlemler ve organ ticareti olarak sıralandı. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, partisinin haftalık basın toplantısında hükümetin dış politikasına ve Çin'in Uygur zulmüne değindi. Davutoğlu, 21. yüzyılın dünyasında Doğu Türkistanları toplama kamplarına toplayan, birçok uluslararası kurumun ortaya koyduğu gibi onlara etnik temizlik uygulayan, binbir zulümle Müslümanlık yaşamalarına engel olan Çin'e dair politikanız nedir? Dünyada birçok parlamentonun yaptığı gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi bu suçlara karşı neden güçlü bir kınama metni yayınlamaz ifadelerini kullandı. Davutoğlu hükümete çağrı yaparak Cumhurbaşkanını "Ey Çin, 21. yüzyılın dünyasında kurduğun toplama kamplarıyla insanlık suçu işliyorsun" demekten alıkoyan şey nedir? Dışişleri Bakanlığı'nın Çin Büyükelçisini çağırıp ondan Çin'in Uygurlara karşı işlediği suçlara dair açıklama talep etmesini engelleyen şey nedir? Türkiye İslam İşbirliği Teşkilatı başta olmak üzere diğer uluslararası kuruluşlara Uygurlar gündemiyle toplanmaları konusunda neden bir çağrıda bulunmaz? Hükümet durumu yerinde incelemek üzere neden Doğu Türkistan'a bir heyet göndermiyor ifadelerini kullandı. Bloomberg News'e göre ABD Dışişleri Bakanı Mike Pompeo, Çin'e karşı alınacak önlemlerin çok katı olacağı konusunda uyardı. Beyaz Saray'ın Çin'le ilişkisi kötüleşmeye devam ettikçe Doğu Türkistan'da işlenen insan hakları ihlalleriyle ilişkili Çinli yetkililerin cezalandırılmasının ABD hükümetinin gündemindeki en acil sorunlardan biri haline geldiği belirtildi. Fox News'te yer alan haberde ise Bakan Pompeo'nun Uygur yasası resmi bir yasa haline geldi. Artık hak ihlallerinin hesabı sorulacak ifadelerine yer verilirken günümüz ABD-Çin ilişkilerinin Çin hükümetinin Hong Kong'daki demokrasiye yönelik baskı siyaseti yürütmesiyle alevlendiği, ABD'nin Çin'e bazı zorlayıcı önlemler uygulamaya hazırlandığı vurgulanıyor.
Çin'in Hong Kong Özel İdari Bölgesi'nde yerel hükümet Ulusal Güvenlik Kanunu çerçevesinde polise mahkeme izni olmadan hanelere girebilme ve internet sağlayıcı firmalara müdahale etme gibi yeni yetkiler verildiğini açıkladı. Hong Kong yerel hükümetinin resmi gazetesinde yayımladığı yeni güvenlik kanununun ilave maddelerine göre polis olağan dışı durumlarda mahkeme izni olmadan evleri arayabilecek. Polis ayrıca soruşturma esnasında kişilerin kentten ayrılmasına kısıtlama getirebilecek. Yeni güvenlik kanununda suç teşkil eden menkul ve gayrimenkul varlıklara, gelirlere el konulabilecek. Küresel koronavirüs salgınıyla dünya çapında mücadele sürerken Çin'de yeni bir salgına yol açabilecek kara veba uyarısı yapıldı. Çin'e bağlı İç Moğolistan Özerk Bölgesi'nin Bayannur şehrinde kara veba şüphesi üzerine sağlık yetkilileri 3. seviye alarm vererek hastalığı taşıyabilecek dağ sıçanı gibi yabani hayvanların avlanmasını ve yenmesini yasakladı. Bunun yanı sıra halka nedensiz yere ateş yükselmesi veya veba şüphesi gibi durumlarda hasta veya ölü bir dağ sıçanı bulunması halinde yetkililere bilgi verilmesi çağrısında bulunuldu. Kara veba veya kara ölüm olarak da bilinen bibonik veba ilk belirtiler ortaya çıktığında derhal antibiyotikle tedavi edilmezse %90 oranında ölümle sonuçlanıyor. Pnömonik vebaya yol açan kara veba akciğerlerde iltihaplanma, nefes darlığı, baş ağrısı ve öksürüğe neden oluyor.